Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim hayatım, yani resim yaptığım resimleri size göstereceğim. Hadi şimdi size göstermeye başlayayım. Ee, şöyle bir kara kalem gibi bir şey yapmıştım arkadaşlar. Gölge olarak düşünmüştüm. Ee, hatta bunu hocama gösterdiğimde beğenmişti. Ve o yüzden bunu arka planlı başka bir renkli olarak da yaptık. Ama şu an işte o okulda olduğu için gösteremiyorum. Ee, şöyle bir resim yapmıştım. Bunu beğenmiştim ama tabii hataları yine çoktu. Ee, eteğini falan beğenmiştim yaptığımda. Bu arada arkadaşlar bu az önceki yaptığım resimden daha önce yapmıştım. Bu vücudundaki eğrilikler falan hiç hoşuma gitmemişti. Biraz düzeltmeye çalıştım onun diğerinde. Şöyle göstereyim. Bu, bunu önce yapmıştım. Bunu bir sonrakinde yapmıştım. Şöyle. Ee, sonra şöyle işte can sıkıntısından renkli bir resim yapmak istedim. Bunlar tabii işte kısa süreceğini düşündüğüm için, çok beni sarmayacağını sandığım için kağıtlara öyle yapıyordum. Ama güzel olunca da işte bir tane dosyaya doldurdum bunları. Hatta o dosyayı size göstereyim. Kağıda çizdiğim resimleri bu dosyaya koymaya çalışıyorum. Şöyle. Evet, sonra buradan böyle bir resim yaptım. Bunu ilk yaptığım resimde bir şeyler yapmak istiyordum ama ne yapmak istediğimi bilmiyordum. Ve işte o zaman yan taraftaki o saçma sapan şeyleri falan çizdim. Ve yani insan çizemeyeceğime göre çizgi film karakterleriyle başladım. Bana eğlenceli ve güzel geliyorlardı. Ee, bu da diğer çizdiğim resim. Darwin'in Teletubbies'leri falan çizdim. Şimdi resim defterime bakalım. Oradakiler bitti. Tabii çizdiğim başka bir sürü resim daha var ama e, şu anlık bu kadarını bulabildim. Bu resim defterime çizdiğim ilk resimde bir tane kedi falan çizmiştim. E, kedi güzel oldu ama ben hoca beni bir resim yarışmasına koyacağı için e, bu resmi bu kadar yarım kaldı. Hemen yarışmaya gireceğim resme başladım. Buradan hemen buraya ikinci yarışmaya çiz geçeceğim yarışmadaki, pardon. Birinci yarışmayı kazanınca ikinci yarışmadaki şeyleri yapacaktım. Ama işte korona yüzünden yapamadım orayı da. Burada hatta videosunu da çektiğim bir tane resim var. İmzamı falan da attım arkadaşlar. Bunu çok sevmiştim cidden. Ee, burada her ne kadar çok benzemese de yine de güzel olan bir resim var. Şöyle. Diğerine geçelim hemen. Pardon, şu taraftaydı galiba. Evet. Bunu sevdim arkadaşlar. Bunlar e, böyle yani resim insan, insan falan çizmek istemediğim için rastgele şeyler çizmek geldi aklıma. Tükenmez kalemlerle, keçeli kalemlerle falan.
Burada bir tane baykuş çiziyordum. Arkadaşlar bu arada benim bir sorunum var. Ee, tamamen isteyerek yapmadığım resim illaki yarım kalıyor. Sonra burada da bardak altlığım vardı. Bir tane onu çiziyordum. Ama yarım kaldı. Yani kuzenimle beraber yapıyorduk. Kuzenim başladı bu resme. Sonra da işte gidince yapamadık. Ee, bakalım başka resmim var mı? Bu da geçenlerde yaptığım öyle can sıkıntısı bir uzay resmi gibi bir şey. Şimdi size tuvallerimi göstereyim. Hatırlarsanız bir tane video çekmiştim. Resim seti aldığım bir videoydu. Ee, gelen yağlı boyalarla böyle bir resim çizdim. Tabii yan taraflarda parmaklarım falan geldi boya kurumadığı için. Arka planını gerçekten de çok sevdim. Üstüne de böyle bir kedi çizdim. Bir elim kaydı falan, onları böyle kapatmaya çalıştım. Bu da güzel bence. Bu arada arkadaşlar yağlı boya çok kuruyor. Ee, sıcakta daha kolay kuruyabilir. Soğukta birazcık uzun sürüyor. Bu da arkadaşlar okul döneminde yaptığım bir tuvaldi. Ama beğenmediğim için onu üstünü siyahla boyadım. Ve böyle bir uzay resmi çizdim. Bunu gerçekten sevdim. Odama asacağım hatta. Ondan sonra da böyle bir resim yaptım. Bu gerçekten güzel oldu. Şu arkadaşlar buradaki beyazlar falan insanın gözüne çok çarpıyor. Ama oraları işte bu kadar yapabildim. Bir de yani kamerada göründüğü gibi değil arkadaşlar. Tam doğrusu göre çıkmıyor. Ee, çok belli olmuyor. Evet arkadaşlar, çizdiğim resimler bu kadardı. Bu, e, uzun bir aradır sizinle değildik ama şimdi geri döndük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenmemişseniz like atması, atmadıysanız şu an hepsini yapıp bir de yorum atarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.